Arkadaşlar bugün sizlerle
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte
birbirimizin diyorum. İnsanların kombinini kopyalayacağız ve tepkilerine bakacağız.
ve ben böyle yapacağım.
Tamam.
Hadi şimdi bakarım.
Sonra onlara şey diyeceğiz. Onlara çirkin deyip kudurtacağız.
Şununkini yapalım mı?
Tamam yapalım. Bu kızınkini yapalım arkadaşlar. Bakalım tepkisi ne olacak. Her şeyin aynı olacak.
Şöyle bir yüz yapmıştı.
Saç rengine kadar her şey aynı olsun.
Şöyle yapmıştı. Altıma şunu yapayım.
Şöyle bir saç yapmıştı arkadaşlar.
Saçı öyle değil mi?
Saç rengi buydu.
Bakayım. Ben kendim.
Tamam, ben de yapacağım. Dur Gülce.
Aa, oyundan çıkmış.
Nasıl ya?
Allah.
Öf.
O zaman bununkini yapalım ama bununkinin altı bende yok.
Neyse boş ver.
Ve yerinde durmuyor. Arkadaşlar ya.
Neyse gel. Başka bir yer. Okula gidelim. Okulda belki şeyler vardır.
Tamam ama dur ben. Dur. Arkadaşlar ben gelemedim.
Çabuk gel.
Sen nereye gidiyorsun?
Okula gidiyorum.
Arkadaşlar. Hadi.
Sen gir, ben senin yanına gelirim. Git.
Ben girdim arkadaşlar. Yüzümüzü 1 milyon plakette göstereceğiz. Yani 1 milyon plaket değil de. Neydi?
Arkadaşlar burada 1000 abone olduğumda yüzümüzü göstereceğiz.
Evet, biz okul arkadaşıyız bu arada.
Nereye gidiyorsun?
Yanlışlıkla ya. Yanlışlıkla oldu.
Şunu şey yapalım mı? Bununkini.
Bakayım. Tamam. Hazır böyleyken.
Yüzünü değiştirdi bu arada. Yüzünü bu yaptı.
Tamam.
Saçımın rengini şey yapayım. Normal yapayım. Sonra tekrar boyarım zaten.
Eteği neydi?
Bu üstü neydi?
Eteği buydu değil mi?
Heh. Eteği oydu galiba.
<gasps> Aa, ayakkabısı.
Ayakkabısını ben hatırlıyorum. Siyah bir şeydi.
Ayakkabısı neydi?
Bu. Ayakkabısı buydu. Ay. Şapkası da yoktu.
Ayakkabısı bu mu? Ayakkabısı.
Evet.
Yoksa bu mu?
Bedavadan. Ya kız gitmiş.
Bedava. Hay Allah'ım, iyiliğinizi versin.
Allah'ım yarabbim. Ha burada.
Tamam dur, ben avatarımı yapayım o zaman. Kulaklık yoktu değil mi? Kulaklık yok.
Kulaklık da yok.
Arkadaşlar umursamıyor.
Tamam, benim hazır. Benim hazır arkadaşlar. Kız nerede? Kız nerede? Neredesin?
Ya mantar odası gibi bir şeyde. Ay. Nereye oturdum?
Yoksun. Kız neredesin? Ha, burada.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Çirkin, çirkin, çirkin.
Troll yazayım mı?
Ne troll?
Trollendim. Neyse gel başkasını yapalım.
Bu bir şey yapmadı ya.
Ne umursamadı bu direkt.
Bu ne be, tövbe estağfurullah. Sen hangi uzaydan geldin? Arkadaşlar ben şey... Üzüldü kız bu arada.
Üzüldü mü?
Hı. Hu hu gibi bir şeyler yap. Şununkini yapamam.
Ne oluyor be? Bu kızınkini yapabiliriz aslında.
Hayır, pet takas yerinden yapalım.
Orada daha çok kişi olur aynen.
Pet takas.
Gitmeden önce şu kızınkini yok. Olmaz. Bu boyna taklı.
Hadi pet takas yerinden gidelim.
Tamam ben gideyim, sen benim dünyama gel olur mu? Konuşamadım, olur mu?
<laughs> Arkadaşlar. Oo, benim keyfim.
Lan. Lan.
Arkadaşlar ben böyle gözüküyorum ama yatıyorum şu anda. Hatta acayibin acayipsinin acayibi. Rahatım. Dur, tavşan yakalıyorum. Irmak. Benim de Zoe olacak adım.
Üf. Tamam.
Irmak, hani birlikte çekmiştik ya bir tane fotoğraf. Onun animesini yapmıştık ya.
Hı.
Kanalına mı? Onun fotoğrafı mı yoksa başkası mı?
Başkası. Davet ettim seni.
Gel çabuk.
Bakalım arkadaşlar.
Bakalım kiminkini yapalım.
Arkadaşlar bununkini yapalım.
Hangisini? Neredesin? Ha. Veya bununkini yapalım. Ha, bu yüz sende yok, doğru.
Hadi gel.
Şimdi bununkini
O yüz nerede lan? O yüzü nereden bulmuş? Burada. Bonus kafalı. Ama rengi
şuradan şöyle bir yüz. Rengi böyle kahverengi yapmış rengini. Kendi rengi saçının.
arkadaşlar.
Üstü neydi ya?
Ya videoyu beğendiniz mi arkadaşlar?
Yeşil bir şeydi.
Biz buradan GPT'den bulduk.
Arkadaşlar bu arada anketimi cevaplamayı unutmayın. En sonki anketimde 50 aboneye özel soru cevap yapacağım. Sorularınızı yazmayı unutmayın.
GPT'den bulduk bu videoyu <laughs> arkadaşlar.
ChatGPT'den.
Evet.
Sorularınızı yazmayı unutmayın.
Ayağı çıplaktı.
Ne?
Çantası da şeydi.
Etek mi giymişti o ya?
Evet.
O etek nerede?
Gitmiş.
Yo bu...
Aa, burada.
Ha. Teni şöyle bir şeydi. Hiçbir şey takmıyordu. Sadece çantası vardı.
Hayır, burada gözlük takmış.
Hangi gözlük?
Ama olsun, bir şey olmaz.
Hangi gözlük? Bu mu? Neyse bakarım.
Aa, bana çirkin diyor. Troll.
Hemen deme, hemen deme.
Troll. Ben dedim çünkü çok yaptım.
Nerede be? Heh.
Burada.
Şu mavi gözlük takmış.
Lan!
Saçım. Ya cevap vermiyor ya.
O bana dedi ki, o da bana dedi ki çirkin.
Tamam bununkini yapalım.
Hangi?
Sarma.
Hangi
Burada burada.
Tamam.
Tamam.
Tam da o yüz bende var mı?
Bedava.
Hayır ama ben o saçımı boyayamam.
Niye?
Ben saçımı boyayamam. Ben kıyamıyorum saçımı.
Tekrar geri şey yaparsın ki.
O zaman da param boşa gider.
Zaten 50 şey. 50 lira. 50 TL.
Tamam.
Şeyimi çıkarmam lazım. Etek çıkarılmıyor. Sinir oldum ya.
Arkadaşlar bizi böyle bug'lar geliyor. Bizi deli etmek için.
Ha, şort giyeyim. Tamam, şort görünmez.
Ayakkabısı Tom'dan bir şeydi.
Evet, son güncellemesinde gelmişti o ya. Bende var. Ben almıştım.
Bende de var. Zaten bedavadan verdiler.
Bedava mıydı?
Evet.
Heh, ay, ten rengimi yapmayı unuttum.
Ay hangi renkli? Bu mu bu mu?
Bu.
Tamam. Hadi sadece bir tane. Aa taç takmış. Dur.
Bize çirkin diyor.
Ya evet. Sen kimsin de bize çirkin diyorsun. Ha, çirkin de çirkin çirkin.
Kızıyor bize. Arkadaşım o.
Troll değilim mi?
Dur sonra deriz kızsın falan de.
Troll çirkin çirkin. Arkadaşlar. Al sana al. Al sana al sana.
Ben kusmu ben attım, o atmadı.
Ama bana kusmuk attı.
Sana attım, ben görmedim.
Troll değilim mi?
Troll diyelim mi?
Bekle bir. Kıyafetini değiştirecek galiba da.
Troll. Troll.
20'nin ne be? Bir şey yazıyor petine. Dur, petine bir şey yazıyor. Pa.
Ne dedi? Tövbe estağfurullah.
Tövbe tövbe arkadaşlar.
Ya dur arkadaşlar, ben yazarım. Şeye
Terbiyesiz, tövbe tövbe.
kötü kadın.
Terbiyesiz ya, tövbe tövbe.
Aa, onu nereden buldun?
Bir şey bir şey bir şey bir şey yiyin diyor arkadaşlar.
Hem o öyle yazılmıyor.
Evet, kısaltmış, kötü şey olmasın. Gitti.
YR yazmış arkadaşlar.
Evet. Anlayanlar anladı.
Oyun.
Hı hı.
YARAK. Neyse arkadaşlar. Bir tanesi böyle oldu arkadaşlar. Nasıl? Nasılsa artık.
Tövbe estağfurullah. Terbiyesiz harbiden.
He, çok inandık. Orgus TV'sin sen çok.
Bununkini yapalım. Bununkini yapalım.
Ha.
Saçımızı değiştirelim, boyatmayalım. Tamam.
Boyatmamıştık.
Hiçbir şey takmamış. Ha.
Arkadaşlar.
O kıyafet var bizde. Bitti.
Dur lan.
Ya kız, heh.
Nerede bitirdin? Lan.
Arkadaşlar kızdı. Sen eşek diyor.
Tövbe estağfurullah.
Tövbe.
Kötü kadın diyeceğim.
Sen ne diyor?
O ne demek? Lan ne alakayıcık? He, şeydeyiz ya.
Takas yapıyor.
Çirkin, çirkin.
Kalp atıyor bize. Arkadaşlar kalp atıyor. Tövbe tövbe.
Troll yazalım mı? Ah ah tövbe.
Aa arkadaşlar, yeni gelen peti parlak yapmış. Bakın.
Bakayım.
Bu yeni gelen pet gülümseyen kediyi parlak yapmış.
Nerede?
Bakın.
Nerede hani?
Bak burada mavi.
Aa! Ne diyor lan? Pis kokulu diyor.
Video oyunu diyeceğim. Video oyunu troll.
Arkadaşlar troll. Troll.
Bir dakika.
Uzama.
Evet.
Arkadaşlar bu kanalımda ilk.
Abone olsun bari.
Bu kanalımda ilk
İlk kez Gülce ile video çekiyorum bu arada ben.
ve ilk bu benim ilk videom. Ben de video çekiyorum çünkü.
Evet, Gülce de video çekiyor, ilk videosu. Bu da mı parlak oluyormuş arkadaşlar, bakın. Bu da parlak oluyor, çok güzel.
Evet, Irmak yaptı bir kere.
Ben parlak pet yaptım da. Onu yapamadım.
Yaptı da sonra sildi oyunu. Bir daha geldi.
Evet. Petine bir şey yazıyor. Durun, petine bir şey yazıyor petine. Bekleyeceğim. Merak ettim ne yazıyor.
Ne yazıyor lan?
İnşallah küfür etmez.
Göreceğim ben. Tövbe estağfurullah.
Tövbe tövbe.
İnşallah BOK yazmaz. Oyundan çıktı. Arkadaşlar <gasps> şununkini yapalım mı?
Neyinkini be? Hilal'in mi?
He.
Olur.
Tamam, bence kesin bu oyundan çıkacak, göreceğim.
Yok böyle değil, böyleydi.
Yok ya, ben bunun saçını yaptım.
Al al, bu saçı bu. Onu boyayacağım.
He. Hayır o değil ki. Kahkül üçgen değil.
Bu. Nasıl ki?
Bak.
Hep farklı bir saç mı?
Kahkül. Hayır ben o saçı biliyorum.
Ben niye bilmiyorum?
Yüzü nasıl? Yüzü.
Yüzü böyle.
Bakayım. Heh. Doğru.
Arkadaşlar bu saç nasıl bir saç ki?
Arkadaşlar yarın ben ne çekeceğim biliyor musunuz?
Bak bu. Bu işte.
Evet işte onu diyorum ben.
Tamam. Bunu sarıya boyamış. Ha, böyle bir sarı sanırım. Ay.
İyi saça bak.
Bu sarı değilmiş arkadaşlar. Farklı bir sarıymış.
Bu değil mi?
Evet o işte, ben yanlış sarıyı yaptım. Böyle bir sarı.
Evet arkadaşlar.
Böyle miydi? Sen bir baksana.
Ben böyleydi. Böyleydi. Böyleydi.
Hangisi?
Lan dur. Ben de şey yapıyorum şu an.
Arkadaşlar bu mu bu mu ya? Daha koyu arkadaşlar.
Arkada
Koyu olan.
ayakkabısı neydi? Ha, patendi doğru.
Koyu olan.
Patendi.
Şu arkadaşlar sanırım.
Tam benim bitti.
Hangi üstü?
Arkadaşlar. Göbek açık olan.
Ha tamam. Hatırladım.
Göbek açık çizgili.
Hatırladım.
Önden çıktı.
Allah'ım ya Rabbim, boşuna almayayım o zaman. Bu kızınkini yapalım. Bu yok o diye bir şey.
Yerinde durmuyor ki.
Şununkini yapalım. Neyse, bununki yapalım.
Yeter arkadaşlar.
Rose'ninkini yapalım.
Artık yeter arkadaşlar.
Rose'un.
Buradan yap.
Tamam, başka bir yerden yapalım.
Evet. Ama arkadaşlar dur ben kostümümü
Nerede yapalım? Partide yapalım mı? Ya da dünyadan birinden yapalım. Bu kızın... Bunu yok, sende şapkası yok, doğru.
özel üyeler için bazı
Yanlışlıkla Gülce kaydı kapatmış arkadaşlar.
arkadaşlar sesimi kapatacağım diye kaydı kapattım.
Biz senin kanalına başka bir şey çekeriz.
Neyse o zaman bu video
Hangisini yapalım?
bilmem.
Bunu yapalım mı? Aa, bu giyiniyor ya. O zaman bununkini yapalım, gel. Gel.
Nerede?
Bu ekmek sende var mı?
Bakayım. Hangi ekmek?
Bu.
O yok.
Ha.
Ya o ekmek nerede ki o? İlk defa görüyorum.
O kahvaltı güncellemesinde gelmişti.
Bilmiyorum, yok.
Bende vardı.
Kahvaltı güncellemesini ben bilmiyorum.
Şey ya. Ekmek kedi falan gelmişti. Sosis köpek falan.
He.
Kiminkini yapabiliriz ya? Neyse, dolu bir yer var mı?
Bakalım bir.
Arkadaşlar bakın şimdi videoyu izliyorsunuz, izliyorsunuz, izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz.
Arkadaşlar abone olun lütfen.
Zaten tanıdığınız birisi değiliz. Böyle.
Arkadaşlar Gülce'nin şeyine bir şey oldu.
Ne oluyor?
Ne oluyor be?
Başlatmayacağım.
Arkadaşlar bir dakika.
Bu ne?
Ne? Arkadaşlar ne oluyor?
Bu ne lan?
Bir dakika arkadaşlar, ben hemen geliyorum.
Ay, bir şey yok ya.
Neyse boşverin. Düzelttik biz.
Yeni gelen petler çok tatlı.
Bende sadece tırtıl var.
Sizin... Ay ya en sevdiğim.
Mavi tırtıl.
Ya en sevdiğim işte. En sevdiğim pet. Şunun tatlılığına bak. Bak. Bak mutsuz mutsuz bakıyor. Bak yedim beni. Bakın mutsuz mutsuz bakıyor.
Çok soluk değil mi şey?
Ya ben maviyi çok seviyorum ama.
Bir şey diyeceğim. Resmi çok soluk yapmışlar. Niye böyle?
Mavi tırtıl yiyeceğim ya. Yemeğe gidiyor.
Bebek hali çok tatlı mavi tırtılın.
Ya!
Sen de al istiyorsan yumurtasını da. Neyse çok boş yaptık biz arkadaşlar.
Ya yumurtasından belki çıkmayacak.
Neyse çok boş yaptık biz arkadaşlar.
Belki çıkmayacak.
Tamam videoya devam edelim artık. Çok boş yaptık. Aa bununkini yapalım. Gel bak. Bununki var mesela. Neredesin be?
Ben sıkıldım ya.
Neyse boş, bunu da yapalım. Bu son olsun bence.
Tamam.
Şu yüzü yapmıştı.
Pembe gönlüm sende.
Durun arkadaşlar.
Dur. Yüzüne.
Yüzü bu.
Ha, en sevdiğim yüz.
Benim saçım zaten o renk. Bu. Kıyafeti nasıldı bunun? Ha.
Kıyafeti böyleydi.
Neşeli ayıcık üstüne giyiyor.
Altı nasıldı? Ha, öyleydi tamam. Buydu değil mi?
Evet oydu.
Ayakkabısı benim terlikti. Tek renkte kullanmıştım. Gri çıkmış, o yüzden saçım gri kalmış. Nasıldı saç rengi?
Evet giyindim arkadaşlar.
Güzel kombi yapmış ha.
Evet.
Çirkin, çirkin.
Ağlıyor. Arkadaşlar ağlıyor.
Tamam, troll de troll.
Diyorum diyor.
Dur, tavşan yakaladım.
Troll.
Yay! Hadi kutu ver. Beş elmas ver. Pembe gönlüm sende. Aa, benim kanalımda ne yapalım biliyor musun?
Evet arkadaşlar,
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir.
videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Bay bay. Bay bay.
Görüşürüz. Hoşçakalın.